Merhaba arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Bu aralar bayağı yoğunuz. Balyacılık yapıyoruz. Yonca biçiyoruz. Ondan sonra hayvanları bile çıkaramadık arkadaşlar daha 10 günden beri kıra, meraya. O yüzden çekimler biraz gecikti. Ama artık devam edeceğiz. Biraz serbestledik. Gördüğünüz gibi balyalar burada dizili arkadaşlar. Otla yonca karışık bunlar. Burası dolu. Yukarıki samanlık dolu. Şimdi <clears throat> hayvanlarımıza bakacağız bildiğiniz gibi. Hayvanlarımız kırkım zamanı geldi. İşler ardı ardına ardı ardına durmak yok arkadaşlar. Yoğunuz bayağı dediğim gibi. Kısmetse artık bugün hayvanları kırkmaya başlayacağım. Kendim kırkacağım makinayla kısmetse. Şimdi hayvanlara burada önce bir bakalım bakalım. Burada küçük koçumuz burada. Kuzulu koyunumuz burada. Diğer toklumuz daha burada. Onları arkadaşlar <clears throat> artık yukarıya ayırmam lazım. Ki bugün onu da yapacağım kısmetse. Hayvanlarımızı bir görelim. Doyuralım onları şimdi. Balyaya alacağız. Yiyin bakalım.
Yeterli onlara.
Fazla koymayacağım. İsraf ediyorlar. Yerler bir şey oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Koyunlarımızın kondisyonu bayağı sağlam oldu. O toklu bildiğiniz gibi.
Evet.
Koçumuza bir bakalım bakalım.
<laughs> Bayağı karınlaştı. Bayağı karınlaştın.
Koçumuz şöyle arkadaşlar.
Maşallah.
Maşallah. Onu da kırkacağım. O da açılsın hayvan. Bu geleceğin bir numarası olacak kısmetse. Aslan parçası. 5 aylık.
Evet.
Daha şöyle bir çekelim onu. Güzel bir dişi kuzu yetişiyor arkadaşlar. En son koyun kuzulayan koyunumuz. Lan. Bak.
Bu da idollerden biri olacak.
Nokta nokta çok güzel.
Aynen. Bu da idollerden güzel bir dişi kuzu olacak arkadaşlar. Ona da güzel bir isim koyarız.
Allah vergisi işte nokta nokta sanki boyamışlar, resim çizmişler üstüne.
Aynen. Hop.
Çok güzel.
Gitsin annesine.
Evet.
Sallı, gösterişli.
Evet. Bayağı sağ. Çok güzel. Maşallah.
Hayvanlar süper. Ama kırkmak istiyor. Biraz geciktim.
Evet.
Geciktim bu yoncacılık işinden arkadaşlar.
Sadece kendimize de balya yapmıyoruz.
Evet. Aynen. Evet, şimdi köyde benden başka da bir tane daha arkadaş var avalya makinesinin ama o gitmiyor pek arkadaşlar. Onun tarlaları var. O çiftçilik yapıyor. Ve insanlar aynen.
Zamanı kalmıyor.
İnsanlar da gelip böyle bana da gel yap, bana da gel yap. İşte kendimizden başka birkaç yere daha gittik. Durmak yok. O yüzden de ısım akraba var. Onlar çalışıyor işte, birkaç bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Onlara gidiyoruz. Mecbur yani. Öyle arkadaşlar. Onlara da yardım ediyoruz yani. Şimdi çıkalım yukarıya. Hayvanlar bağırıyor yukarıda. Acıktılar. Önlerine koyalım.
Burada da balyalarımız var.
Durun, bağırıp durmayın. Hepsi çok güzel oldu arkadaşlar. Besleri güzel yerinde. Bayağı sağlamlaştı koyunlar. Bir kırkmak istiyor. Kırkınca daha da açılınca daha güzel olacak. Kısmetse bugün onu da yapacağız. Şimdi bir balya daha getireyim. Burasını da bir temizlemek lazım artık. Kısmetse onu da yapacağız. Ama kırkım daha önemli ve haftaya da sayayı temizlemeye başlarız. Yesinler. Bunlar meradan yaptığım ot balyalarından arkadaşlar. Yiyor hayvanlar, kuru, güzel. Kondisyonları bayağı sağlam oldu dediğim gibi. Hayvanlar. Şimdi tuzlarını aldım önlerinden. 20 gündür tuz vermiyorum. Şimdi kısmetse hafta içi yarın tuz alacağım. Tuz koyacağım önlerine. Niye vermiyorum derseniz eşleşmeye, koçlamaya hazır olsunlar diye. Şimdi yarın 20 gün vermedim. Şimdi yarın tuzu koyacağım önlerine. 3-4 tane taş böyle büyük. Ondan sonra arkadaşlar bir hafta şey yapacağım. Ve bir hafta sonra koçu geceyi salacağım arkadaşlar. Eşleşmeye hazır olsunlar diye kızıştıracak yani.
Tuz onları kızıştırmaya yardımcı oluyor, evet.
Aynen. Kısmetse daha erken olsun kuzular diye. Bakalım bu sene de öyle deneyeceğiz.
Böyle bir sistem yapacağız. İlaçla oluyor aslında. İğneyle falan ama bildiğiniz gibi benim öyle şeylerle işim yok. Kendileri eşleşsin arkadaşlar. Öyle iğne vurup da mine vurup da işte eşleşmeler oluyor aslında. Gene ama ben tercih etmiyorum ilaçla ilaç kullanmayı. Ben normal şey olmasını istiyorum. Doğal. Kendiliğinden eşleşsinler. Ki zaten eşleşecekler. Besleri iyi dediğim gibi şey. Yani mera da bol. Artık kırktıktan sonra meraya çıkacağız. Devam edeceğiz meraya gitmeye. 10 günden beri dediğim gibi çıkmıyoruz. Hazıra veriyoruz evde. Ama işlerden dolayı yapacak bir şey yok. Balyacılık önemli.
Keyfi değil yani.
Aynen. Ama düzene girdiler iyicene. Çok sevindik. Artık diğer kuzular da buraya çıkacak. Dişi kuzular da içeride bayağı büyüdü, damızlık kuzular. Onları da
Geçen yılki kuzular da yine koça gelecek.
aynen, gel bakalım.
Gelin bakalım.
Sabırsız gel.
<laughs> Evet.
Burada sabırsız. Hayvanlar hepsi çok güzel oldu.
Prenseslerimiz de burada.
Gelsinler. Kuzular burada arkadaşlar. Yeni nesil yetişiyor. Yeni nesil dişi kuzular burada.
Maşallah.
Maşallah demeden geçmeyin. Onlar da çok güzel oldu. <clears throat> Şimdi onları buradan ayıracağız arkadaşlar. Çünkü onlar bayağı büyüdü.
Evet.
Gel kızım. Gel bakalım.
Keyifleri yerinde.
Aynen. Keyifleri yerinde kuzularımızın. Güzel damızlıklar bıraktık bu sene gene. Dişileri bıraktık yani. Kısmetse artık şey edeceğiz. Biraz da gidip yem alacağım. Yem kalmadı arkadaşlar. Yemi bitirdik artık. Bunlara biraz da artık yemi veriyoruz da zaten geçen gün bitti yem. Çıkaracağım bunları buradan. Burasını genişleteceğim, büyüteceğim, büyük koyunlar girsin diye. Artık yemi de alınca aşağıda bakacağım bunlara. Küçük koçun yanında yetişecek bunlar hepsi. Bu yaslayı da alacağım buradan. Yemliği. Onu da aşağıya indireceğim. Bunlar koçun yanında. Diğer kuzulu koyunsa buraya çıkacak tokluyla arkadaşlar. İş var yani dediğim gibi. Durmak yok bizde. Şimdi sularını falan doldurmak lazım.
Evet.
Temizleyelim. Şöyle.
Burada güzel bir efsane dişi kuzu yetişiyor. Onlar hala annelerini emiyor. O yüzden koyunların yanında ayırmadım. Onlar çünkü geç kuzulardan dişi büyüyor arkadaşlar. Orada var bir daha. Yani bu şekilde. Suyu doldurduk. Şimdi aşağıya geceye gideceğiz arkadaşlar. Geceyi görmek isteyen varsa gelsin.
<laughs>
Burada bir dişi kuzu daha var. Bunlar hep emiyor. Bu da çok güzel olacak.
Gecemizin bakımını yapalım.
Bir koç var.
Koç var annem. Sen de burada. Yeterli yeterli.
Bu koç var yine.
Koç var.
Efsanevi gece burada arkadaşlar. Gece bayağı sağlamlaştı. Şimdi kırkınca görürsünüz. Kırkınca göreceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Gel oğlum.
Keyfi yerinde.
Gecemiz.
<laughs>
Tosunum benim.
Hanımların yanına çıkmayı
Yem vermiyorum. Dediğim gibi yem de bitti zaten. Yem vermiyorum. Çünkü çok sağlam olması da eşleşirken zorlanıyor hayvan yani. O yüzden de tam kondisyonda olması lazım. Şimdi bu hayvancılık böyle. Havalar sıcak ve bu sıcak havalarda eşleşmesi hayvanın kilolu olması iyi değil yani. Ona sadece balya veriyoruz diğer koyunlar gibi.
Onun eşleşmesi için mesela o bayağı sağlam zaten. O tam şeyde olması lazım. Fizik tam sağlam olması lazım yani. Çok iri yağlı olursa hayvan eşleşirken yoruluyor, şey oluyor yani. Az hayvan yok burada çünkü bayağı koyun var. O yüzden de
Kıra giderken de yoruluyor. Yağ bağlayınca daha zor oluyor onlar için.
aynen. Aynen. Şimdi arkadaşlar deliği de gördük. Evet arkadaşlar, yavrularımız da büyüdü. Tavşan yavruları bu şekilde oldular. Büyüyorlar. Zehra sev kızım bakalım. <laughs> Büyümüş mü?
Çok büyüdü.
Sev bakalım. Oo, çok kocaman olmuş mu?
Çok küçük oldu.
Oo, ne büyümüş.
Onlar çok büyük. Yine başkası.
Şimdi bunlardan alalım. Bir de babaya benzeyenler bunlar. Bunlardan da var. Sev bakalım onda. Güzel mi?
Çok güzel. Aa, kulaklığı çok güzel.
Kulakları da çok güzel.
Oo, ay.
<laughs>
Salalım buraya. Diğeri nereye girdi ya? Diğeri de böyle.
Güzel. Ay.
Bu şekilde.
Hmm,
Bunu da salalım. Büyüsünler bakalım.
evet.
Yavaş yavaş. Koyalım.
Tamam.
Tabii dişi de erkek de burada. Hayvanlar eşleşsin diye kapadım, beraber duruyorlar. Ki zannediyorum ki belki de eşleştiler bile.
Herhalde artık.
Merhaba. Ay, arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ay. Çok sevdim. Oy.
<laughs> Sıçrattı mı suyu? Hadi tamam, kapatalım kapıyı şimdi. Hadi.
Onunla yapamayacaksın.
Kırkıma başladık arkadaşlar.
Evet.
Dokundurduk bir iki yerine normal bayağıdır.
O kadar olacak tabii normal.
Aynen. Evet arkadaşlar, hayvanı kırptık. Şimdi yan geldiği için o yüzden kalkmıyor. Biraz yardımlayacağız. Hoppa. Bu şekilde olacaklar. Haydi kızım. Haydi. Haydi. Birinci koyun hazır. Ha, şöyle bir silkenince. Tamam.
Kendine geldi.
Şimdi biraz düze geleceğiz buraya. Burada bir yerde kırpacağız. Kondisyonları güzel, kırkınca iyi gördük. Fena değil. Süper. Şimdi koyun tutma zamanı.
Devirdik, bağlayacağız şimdi. Tamam.